Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Warfare oynayacağız. Yanımda Emir var. Merhaba Emir.
Merhaba Fatih.
Evet. Şimdi Emir sen zaten buradasın. Arkadaşlar bu Warfare'i ben Steam'den indirdim.
Ben de direkt kendi sitesinden indirdim.
Aynen. Siz de indirebilirsiniz. İleriki videolarımızda nasıl indirileceğini gösterebilirim. Yani güzel bir oyun böyle. Fantastik.
Grafikleri çok iyi.
Müthiş. Grafikleri müthiş.
Bunu geçiyorum.
Şu kırmızılı benim. Beyazlı arkadaşımız da Emir.
You are here to find our target
Merhaba.
Emir sen bu arada kısa kılıcı
and bring them to the
Abi.
almışsın.
extraction point. Happy hunting.
Emin misin? Senin
Evet.
Evet.
sırtındaki ama kılıç değil ya, sopa.
İşte sopa yani. <laughs> Her neyse.
Tamam. Ne yaptınız?
Ben sopayı beğenmedim diye almadım.
Şeyleri aldınız.
Kılıç daha şekil.
Emir gizli gizli, tamam mı?
Tamam.
Adamları şey yaparsak sürü sürü üzerimize geliyorlar. Sen benim arkamda kal.
Ya bu haftaya iki hafta ben geleceğim bir gördüm.
Arkada adam bıraktım yalnız.
İşte onları şey yapalım da şeylerini alalım ya.
Tamam, öldürdüm.
Ben tekrar bir döneyim.
Onu görmedim ben. Aha.
We cannot let our target know we're here.
Fatih dur.
Track them down quickly.
Efendim.
Ya bana killeri bana bırak.
Tamam, hadi.
İyi de senin okun yok ki, sen nasıl vuracaksın benim gibi? O silahla vuramazsın sen uzaktan.
Silah. Silahla. Silah.
Senin silahın uzaktan vuruyor mu ki?
Tabii ki.
İyi tamam.
Tabanca değil.
Ama tek atıyorsa vur, tek atmıyorsa vurma.
Yok, tek atmıyor.
O zaman bana bırak. Tek atmıyorsa adamlar alarma basar.
İndirdim hepsini.
Tamam.
Benimki taramalı ya.
Aha adam var çömel.
Yalnız bu gol sevinci gibi kayıyor. Böyle.
Koşarken basılı tutarsan kayar. Ben onu öldüreceğim.
Gol sevinci gibi. Çekil oradan, ben alayım. Neredesin?
Buradayım. Hadi gel buraya.
Nerede?
<laughs> Neyse sen alttan.
Göreyim.
Ben burada ajancılık yapıyorum.
Bir dakika. Hayvanları var bunların.
Hani nerede?
Target located. Bring them in.
Şurada Kubrov. Oo Fatih, geliyorlar bana doğru.
Bir tane greener. Bir tane adam bana...
Fatih mi? Köpecikleri var bunların.
Herhalde rahatsız ettik adamları. Nerede anladılar ki bizim buraya geldiğimizi?
Bir dakika, ben yanına geliyorum.
Emir çatışma çıktı.
Fatih ölme.
Ben ölmem de canım 140 zaten.
Ben burada. Fatih senin canın ama altı basamaklı olması gerekmiyor mu? Ha?
Canın sağ üst köşede yazıyor.
Tamam da. Orada bir mavi var bir de kırmızı.
Tamam işte kırmızı senin canının şeyi, mavi de şu an ne kadar canın oldu.
Ha hani tamam anladım.
Şimdi.
Ben onu <laughs> neyse.
Sen 140.
Aynen 120 bin.
<laughs> Allah'ım. Tamam sen buradasın gel. Şu kırmızı noktaya doğru gideceğiz ya. Hangi adam bizi ateş ediyor anlamış değilim.
Gel şuradan gidelim. Şurada bir mancınık.
Aa köpek arkamda arkamda.
Ben havada zıpladı şimdi. Bir dakika bakayım.
Kayınca daha hızlı gidiyor. Woohoo.
Evet. Kayınca bir de sanki gol sevinci yaşıyormuş gibi.
Ya yok. Ha nerede? Öldü.
Ne bakıyorsun?
Marines inbound.
Ne bakıyorsun?
Bekle.
<laughs>
Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Burada.
Çok şekil zıpladı. Bekle yavaş.
Ben mi?
Çömel. Emir.
Oh.
Vur onları.
Mermim bitti.
Tamam. Mermini çok harcama.
Tamam. Indeed. Yalnız benimkinin tipi çok. Abo Fatih. Nasıl indireceğiz biz bunları?
62 canım var. İndiririz de. Ben uçuyorum şu an.
Allahu Ekber.
Ben sana yukarıdan destek veriyorum. Abi ya.
Seviye atladım.
Üf havadayken adam vurdum. Çok şekil.
Bir de ağır çekime geliyor şey. O yetenek açtım. Oley oley oley. Neyse. Havadayken ağır çekimi alıyor bu. Ara sıra yani becerebilirsen. Çünkü ben de çok oldu.
Tamam sakin Emir. Senin silahın çok ses çıkartıyor abi.
Bek. Efendim?
Senin silahın çok ses çıkartıyor.
Ben oyunun sesini kapatıyorum. Kapattım da zaten. Oyunun başından beri görevim. Sen avo, ben senin peşinden gelmedim. Yanlış yere gittim ben. Geleyimdir. Senin oralardayım. Tamam geldim.
Nereden gideceğiz? Soldan gidelim.
Evet soldan.
Uf uf uf. Ne ara çıktılar? Ya dibimdeki adamı vuramadım.
Sen yan silahını tabanca mı aldın?
Evet ben yansımayı hiç kullanmıyorum zaten.
Ya yan silah ben de kullanmıyorum fazla.
Ama o yedek işte. Mesela benim okumun mermisi bitmek üzere. 15 tane kaldı.
Ben şuradaki adamı indiriyorum. Ben bu bekle dur. Oy oy. Of gitti tamam.
Ben artık tabancayı kullanacağım.
De biz biraz geri kaldık görev yerinde.
Gel gel kırmızıya. Dur yanlış yoldan gitmişiz Emir.
Kırmızıya gidelim.
Neyse.
Kırmızıya gidelim.
Adamları temizledik. Beni takip et Emir.
Kırmızıya gidelim.
Beni takip et, beni takip et. Buraya gel buraya Emir.
Dur. Neredesin?
Bak buradayım. Heh gel.
Geldim. Doğru kestirme yol. <laughs> Az dur. Geleyim. Oradaki yolu nasıl görmedik ya?
Gördük de ben burası değil zannettim.
<laughs>
Heh burada bekle.
Bunlar kaplumbağa gibi böyle şeye çekiliyorlar. Bir dakika indireyim. Benim diğer hamlem ne? Bir dakika dur. Denemedim daha hiç. Denemiyoruz. Bir dakika Fatih. Bir dakika.
Uf. 28 can kaldı, ben can dolduracağım.
Orada mısın?
Evet yanındayım. Niye dibime geliyorsun?
Sanırım kırmızı olan enerji. Galiba ama.
Enerji o değil. Enerji sağ alttaki böyle mavi şey.
Ah ben düştüm. Bir dakika. Geliyorum.
Emir bende ikinci hamle açık.
Açık mı?
Evet çok garip bir şey.
3 ve 4, 3 ve 4, 3 ve 4. hamleler.
Gel gel buraya gel.
Bir dakika.
Hadi ama. Ne yapıyorsun?
Telefonda bir sorun oldu.
Skype'a gireyim.
Hadi gel gel. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam, geliyorum.
Hadi bay bay. <laughs> Sen orada kal artık.
Hackliyor musun?
Evet ekledim.
Keşke ben hackleseydim. Ama önümdeki
Of adam güçlü güçlü.
ikimiz de özel hamleleri kullandık.
Watch yourself. Grineer are
Gördün mü benim özelliğimi?
Bir dakika, ben Skype'ı kapatsana. Yazışalım oyun içinde. Dur dur.
Tamam hedefi yakaladım. Wow.
Mission complete.
Hadi gel şimdi görevi bitirelim.
Captive has been escorted to the extraction point. Well done.
Hiç adam öldürme, boş ver direkt. Direkt kaçalım.
Şimdi de görev başarısız derse.
Yok yok. Abi ya bunu.
Bir dakika.
Sen direkt git.
Sen Skype'ı kapat ya.
Emir şu an kapatamam.
Tamam. Ay. Geldik.
Abi o yanlış yerden gittik. Gel.
Ben direkt
Uf Emir ya, burada çok adam var. Gel gel kaç kaç. Hiç uğraşma onlarla.
Ben zaten kaçıyorum.
Sen yeşil yere git yeter. Ben hallederim.
Ben yeşil yer. Of, daha çok uzak yeşil yer. Görev bitirme yeri daha çok uzakta.
Of köpekler geldi bana. Sen git.
Köpecikler mi?
Emir ölüyordum. Çok fazla çakıyorlar. Sen koş ölümüne. Artık şu an kimse bizi takip etmiyor. Şansımız var.
Aman iyiyim, ben bir yere düştüm de çıkamıyorum. Yok yok, çıkıyorum.
Tamam ben sana yetiştim, gel. Heh, şuraya. Oh, görev bitti.
Az önce şu uçurum var ya aşağımızda.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
You interrogate the captive.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Work hard.
Bir dakika.